Çocuklarda obezite neden son yıllarda artış gösterdi? Hangi sorunlar obeziteye sebep oluyor? Bu önemli sağlık sorununu konuşmak üzere çocuk hastalıkları ve çocuk endokrinoloji uzmanı Doçent Doktor Elif Sağsak bizlerle. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. <chuckles>
Sağ olun, anlayışınız için de teşekkür ederim sevgili izleyicilerimiz. Bilmiyor mu ben bayağı zorlandım.
Ne demek.
Ee, <laughs> hoş geldiniz.
<chuckles>
Ya, yanlış bir şey söylemedim herhalde.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ben böyle bazen anons atarken yanlış bir şey de söylemek de çok da fazla istemiyorum ama son yıllarda özellikle çocuklarda çok gördüğümüz filan gibi deyip de çocuklara da böyle bir parmak göstermek de çok fazla istemiyorum ama galiba herhalde.
Yo, gayet güzel söylediniz. Çok doğru söylediniz. Evet, çok görüyoruz, evet, son yıllarda.
İster istemez. Ama onların da bir suçu yok çünkü değişik bir dönemden geçtiler sağ olsunlar.
Şart, evet. Maalesef, maalesef.
Size bırakıyorum topu bana çünkü bırakırsanız çok konuşacağım.
<chuckles> Evet, obezite hâlâ günümüzde çok önemli bir sorun, halk sağlığı sorunu aslında. Eee, yapılan çalışmalarda ilkokul, eee, çağındaki çocuklarda gösterilmiş ki yüzde, eee, on çocuk obez. Yani her yüz çocuktan onu obez.
Çok bence.
Ama bu çalışmalar iki yıl önce yapılan çalışmalar, yani pandemiden önce yapılan çalışmalardı. Pandemiyle birlikte obezite sıklığı daha da arttı aslında. Niye arttı? Artık çocuklarımız evde, eee, daha çok evdeler, okula gidemediler, eee, bir dönem. Eee, evde hareketsiz kaldılar, ekran maruziyetleri daha da arttı. Eee, spor aktivitelerine gidiyorlardı, onlardan mahrum kaldılar. Bütün bunlar obeziteyi arttırdı aslında.
Ya böyle mesela bu dönemi tabii ki ben o yüzden söyledim aslında ilk böyle sohbetin başlamasında.
Hı hı.
Ee, yani ailelerin de yapabileceği bir durum yoktu e, tabii ki. E, sizin de dediğiniz gibi hani evet yani normalde böyle e, enerjisini dışarıda sporda atabiliyorsa eğer çocuk bir şekilde antrenman yapabiliyorsa ya da hareket edebiliyorsa onu da yapamadı, evet tabii ki kabul ediyorum.
Evet, zor bir dönemdi. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama böyle mesela şey beni çok ürkütüyor açıkçası. Çünkü süreç biraz oraya doğru gider gibi gö- görüyorum ben de. Bizim mesleğimiz tabii ki hep yerinde yapılması gereken işler. Sizinki de yerinde yapılması gereken işler sonuçta değil mi?
Hı hı. Evet.
Ama e, pek çok farklı mesleğin işte bence herhalde dünya yeryüzündeki neredeyse yüzde elli yüzde altmışa yakın meslek evden de yapılabilir hale geldiğini fark ediyorum ben.
Evet.
Ben hala arkadaşlarımız işte remote diyorlar, dışarıdan çalışıyorlar yani işte ya da hibrit midir nedir bilmiyorum.
Evet.
Bir sürü isim de takılıyor üstüne üstlük.
Hı hı.
İşte haftanın üç günü bazıları işe gidiyor, bazıları hiç işe ofise bile gitmeden işini yapmaya devam ediyor.
Hı hı.
Bu çocuklar için de biraz öyle hale gelir hale geldi herhalde. Evet okula gidiyorlar ama biraz alışkanlık oldu aile içinde herhalde.
Hı hı.
İşte dışarı çıkmasını istemeyecek, işte atıyorum antrenmana gitmesini istemeyecek belki de.
Evet, çok haklısınız aslında. Evet.
Bu nasıl toparlanacak? Asıl ben en çok onu merak ediyorum.
Evet, yani aslında biz elimizden gelenin en iyisini yapmak zorundayız. İmkânlar evet böyle ama biz onları, eee, modifiye etmeliyiz. Obezite niye oluyor? Eee, ilk başta, eee, aşırı kalori, eee, aldığımız için ve, eee, bunu harcayamadığımız için hareketsizlikten oluyor. Ne yapabiliriz? İlk başta abur cubur yemeyeceğiz. Tabak porsiyonlarımızı Biraz küçülteceğiz özellikle e, çocuklar için. Karbonhidrat e, alımını iyi karbonhidrata çevireceğiz. Aslında karbonhidrat çocukların büyümesi için önemli.
Hı hı.
Almalarını istiyoruz ama iyi karbonhidratları alacağız. E, abur cubur hiç hayatımızda e, olmayacak. E, spor aktiviteleri e, yapamıyorlarsa bile e, müziği açıp evde oynayabilirler mesela. Annelerine yardım edebilirler. Yani e, ekran e, maruziyetini e, azaltmaya çalışalım. Şöyle ki e, yapılan çalışmalar gösterilmiş ki günde iki saatten fazla ekran maruziyeti e, olan çocukların obeziteye eğilimi artıyor. E, ayrıca e, çalışmalar göstermiştir ki e, çalış, e, çocukluk çağında e, obez olan çocukların yüzde seksen ihtimalle e, erişkin dönemde de e, obeziteyle karşı karşıya geliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, bunu da biliyoruz ki e, bir sürü ölümcül e, hastalıkların temelinde obezite var aslında. O yüzden biz e, çocukluk çağında da erişkin çağında da e, obeziteyi sevmiyoruz.
Hangi yaştır o bizim onu fark ettiğimiz yaş ya da fark etmemiz gereken yaş?
Hı hı.
Ve acaba e, o yetişkinlerde, erişkinlerdeki oranla aynı mıdır çocuklarda da?
Hı hı. Evet.
Yüzde otuz gibi bir şey miydi? Öyle bir şeydi galiba değil mi yağ oranı?
Ee, biz daha farklı e, onu hesaplıyoruz.
Hı, öyle mi? Nasıl ölçülüyor?
E, her çocuk obez olabilir. İki yaşın altında da aslında obeziteyi görüyoruz.
Ya peki.
E, biz
Çok özür diliyorum. Çok herkesten çok özür diliyorum. Tamamen cahilce bir soru. Hiç bilmediğim için soruyorum. İki yaşın altında bir çocuk nasıl obez olur?
Estağfurullah.
Yani mesela meme, anne sütünden kaynaklı da çok da fazla verildiği için mi böyle bir şey?
E, mesela anne sütü e, alamamak obezite nedenidir.
Ha tamam.
E, mamayla beslenmek.
Hı, tamam.
E, annesi gebeliğinde sigara kullanıyorsa, e, şeker hastalığı e, varsa e, bu çocukların e, obeziteye gene eğilimi oluyor.
Hmm. Hı, tamam.
E, ya da bazı genetik hastalıklar olabiliyor. Onlarda da iki yaşın altında obezite görülebiliyor.
Hı, tamam.
Ve öyle oluyor ki bir yaşından sonra çocuk abur cubura e, alıştırılabiliyor.
Hmm.
E, çok kötü beslenen e, çocuklarımız oluyor. Onlarda da e, obezite görülebiliyor.
Hı, tamam. Tamam.
Biz obeziteyi değerlendirmek için vücut kitle indeksini kullanıyoruz. E, boy ve kiloyu ölçüyoruz. Ona göre hesaplıyoruz. E, ve bizim büyüme eğrilerimiz var, e, persentillerimiz var. E, vücut kitle indeksi eğer doksan beş persentilin üstündeyse o çocuğa obez diyoruz.
Hı. Hı.
seksen beş doksan beş arasındaysa aşırı kilolu diyoruz. E, aşırı kilolu e, olmak da bizim için önemli. E, çünkü bunlar e, dikkat etmezlerse e, ileride obez olabilirler.
Hı hı.
E, obeziteyi bu şekilde değerlendiriyoruz.
Ee, siz az önce de söylediniz aslında gelecekte de daha e, sorun çıkartabilecek hastalıklara da bir şekilde herhalde altyapısı hazır, zemin hazırlıyor.
Zemin hazırlıyor. Evet.
Peki mesela çocuklarda, çocukluk çağında hangi hastalıkları da görür hale geliyoruz?
Ee, uzun süre e, obez olan çocuklarda en başta biz insülin, e, insülin direncini görüyoruz.
Direnç.
Şeker hastalığı, hipertansiyon, Eee, karaciğerde yağlanma görülebilir. Eee, bunun dışında ortopedik bazı sorunlar görülebilir. Eee, bacaklarda eğrilik olabilir, eee, mesela.
Hı hı.
Erken ergenlik olabilir özellikle kızlarda. Eee, bunun dışında bazı psikiyatrik, eee, psikolojik sorunlar da olabilir. Eee, kişi kendini yalnız, mutsuz hissedebilir, arkadaşları dalga geçebilir onunla, onunla ilgili, eee, içine kapanabilir, depresyona girebilir.
Hı. Hı.
Bütün bunlar hiç istemediğimiz şeyler çocuklar için ve bunlar da hep obeziteden maalesef kaynaklanıyor. Aslında önleyebiliriz obeziteyi. <chuckles>
Özellikle kız çocuklarında e, erken şey dediniz, ergen.
Erken ergenliği evet çok sık görüyoruz.
Erkekte de görebiliyor muyuz? Peki onu sormam lazım hayatım.
Erkekte bu kadar sık olmuyor.
Hmm.
Eee, erkekte genelde, eee, başka nedenlerle oluyor erken ergenlik ama kızlarda obezite ile, eee, ilişkili çok sık erken ergenlik, eee, görüyoruz. Ş- eee, şimdi ergenlik aslında kızlarda on on bir, eee, yaşında ortaya çıkıyor. Ama bi- Heh, tabii buyurun.
Peki o zaman bir sorum daha var size, kusura bakmayın lütfen. Bunu mutlaka sormam lazım. Bizim zamanımızda on beşti diye hatırlıyorum. Bizim zamanımız derken kusura bakmayın. Bundan tam kırk sene önce falan diyormuşum. <laughs> Öyle değil. Yani toplasanız çıkarsanız bir otuz sene önce falandır herhalde büyük bir ihtimalle. Değişiyor mu yoksa bana mı öyle geldi? Yoksa ben mi çok geç acaba girdim diyeyim ergenliğe?
Şöyle ki, eee, eee, aslında bu çok geniş bir skala.
Ha öyle mi? Tamam.
Eee, sekiz yaşından on üç yaşına kadar kızlarda, eee, dokuz yaşından da on dört yaşına kadar erkeklerde ergenlik gelişebilir.
Hı hı. Hı. Tamam peki.
Bir kızda, eee, atıyorum on üç yaşında da ergenlik başlasa normaldir.
Hı, tamam. Tamam.
on yaşında da, eee, başlasa normaldir ama biz ortalama on on bir, eee, yaşlarında kızlarda görüyoruz.
Hı, tamam.
Eee, eee, ancak altı, eee, yedi yaşında bir, eee, kız çocuk on yaşındaki kilosuna ulaşırsa, olacağı kiloya eğer altı yaşında, eee, ulaşırsa vücut şöyle algılıyor: Evet, ben, eee, o kiloya ulaştım, artık ergenliğe girebilirim.
Oh, o kadar erken. Hı hı. Hı.
O nedenle iri çocuklar, obez çocuklarda, özellikle kızlarda erken ergenlik görülebiliyor.
Peki mesela e, nasıl, ne demek lazım? Tam nasıl hitap edilmesi gerektiğini de bilmiyorum ama bu durumda olan çocuklara nasıl davranılması gerekiyor? Yani işte hem ailenin nasıl davranması, aslında çocukların çocuklara birbirlerine nasıl davrandıklarını söylediniz ama ailenin nasıl davranması gerek?
Hı hı. Evet. Eee, aslında biz aileyle bir işbirliği içinde olmamız lazım.
Hı.
Eee, aileyle ve, eee, hastayla. Hasta anlayabilecek, eee, yaştaysa onunla da konuşuyoruz. Aileye obeziteyi, obezitenin nedenlerini, sonuçlarını anlatmamız lazım. Bazen anne ve baba da, eee, obez olabiliyor. O zaman onları da, eee, hekime yönlendiriyoruz. Çünkü evde, eee, yanlış giden, eee, bir beslenme, eee, alışkanlığı olmuş olabilir.
Hı hı.
Onları da illaki yönlendiriyoruz. Eee, onun dışında aileyle iyi bir, eee, iletişim kurmak istiyoruz.
Hı hı.
İşte abur cubur yemesin, hamur işi yapmayın evde, eee, tabak porsiyonlarını biraz küçültün, eee, biraz hareketi arttırın, eee, uyku, eee, önemli bizim için, uykusuz kalmasın. Çocuklar mesela, eee, çok geç saatlere kadar oturabiliyorlar bazen.
Hı.
Ne kadar geç uyursa o kadar çok abur cubur yiyor ve o kadar fazla ekran maruziyeti oluyor.
Hı hı.
Eee, bütün bunlar obeziteye de eğilimi arttırıyor aslında. Eee, bunların olmasını, eee, istemiyoruz. Eee, bunlarla biz aileyle her ay iletişimde, eee, olarak aslında obeziteyi önleyebiliyoruz. Ama ilk önce, eee, hastanın ve, eee, ailenin buna inanması gerekiyor. Eee, bazen hastalar diyor ki, eee, hocam iştah kesici bir ilaç var mı? Eee, bize onu yazın ama maalesef hani, eee, basit obezite dediğimiz işte bu, eee, fazla kaloriyle, eee, ya da hareketsizle ortaya çıkan egzojen, eee, obezitede bir ilacımız yok. Ancak bizim gayretimizle, eee, kilo verebiliriz. Eee, bunu ayrıntılı aileyle paylaşıyoruz.
Şimdi bu soruyu da nasıl soracağımı çok fazla bilmiyorum. Çok yan, dikkat, yanlış bir şey de söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Ama böyle mesela biz yetişkinlerde bile e, kilo problemi olduğu zaman özellikle işte, işte diyet mi demek lazım ya da yeni bir beslenme modeli mi demek lazım?
Hı hı.
Yeni bir beslenme modeline alışmak çok zor oluyor bir.
Evet, çok zor.
Bir ikincisi e, yetişkinlerde yine e, vücutta bir baskı yarattığı için bazen ters tepebiliyor. İşte atıyorum üç ay devam edebiliyorsunuz ama üç ayın sonunda bir anda bir patlama yaşayıp tekrar aynı eski modunuza tekrar devam dönebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarda bu çok daha, yani biz bu kadar bilinçli olduğumuz halde yapamıyorsak eğer çocuklarda çok çok daha zor değil midir diye sormak istiyorum ya.
Evet. Eee, evet, çok güzel söylediniz aslında ama biz çocuklara, eee, ağır bir diyet, eee, vermiyoruz.
Hmm, öyle mi? Tamam.
Karbonhidrat zaten büyümeleri, eee, için gerekli. Eee, biz karbonhidratı yasaklamıyoruz. Sadece abur cuburu kesseler, ekmeği azaltsalar, makarna pilavı, eee, iki kaşığa kadar sınırlasalar, eee, biraz hareket etseler bunların hepsini önleyeceğiz.
Hmm.
Yani aslında, eee, bir ç- eee, çocukta altta yatan bir hastalık yoksa obezite ancak bunlarla oluyor.
Hı hı.
Ha, altta yatan bazen hormonal hastalıklar oluyor. Onları da biz zaten, eee, hasta bize, eee, ilk geldiğinde, eee, araştırıyoruz ve onlar varsa onlara, eee, yönelik tedavileri başlıyoruz.
Hı hı.
Ama yoksa da, eee, sadece bunlara dikkat etmekle, eee, yani iyiye gidebiliyoruz. Ama bu bir aylık, iki aylık, ııı, bir olay değil. Bu aslında bizim, eee, hayat şeklimiz olacak.
Hı hı.
Abur cuburdan hep uzak duracağız, sağlıklı besleneceğiz, hareket edeceğiz. Bu hep böyle olması gerekiyor.
Evde olmazsa çocuk da gidip almayacak yani sonuçta biraz öyle de bir düzen.
Aynen. Eve aldıktan sonra yeme oğlum kızım demek çok zor.
Rejiden bir soru geldi. Ben onu kaçırdım bu arada, söylemeyi, sormayı da unuttum size. Erken ergenlikten bahsettik ya.
Evet.
Erken ergenliğin ne gibi zararları olabilir çocuğa peki ileride diye sorayım hemen.
Evet. Erken ergenlik, eee, ilk başta boyu olumsuz etkiliyor. Final boyu olumsuz etkiliyor.
Aa, doğru.
Eee, yani yaşıtları uzamaya devam ederken çocuğun boyu, eee, durmuş oluyor. Onun kemikleri kapanmış olabilir çünkü. Eee, bunun dışında, eee, kızlarda adet erken oluyor. Hani on yaşından önce biz, eee, adet olmasını istemiyoruz çocukların. Çünkü buna henüz hazır değiller. on yaşından önce, eee, adet görülebiliyor. Eee, ergenlik aynı zamanda, eee, ruhsal değişikliklerdir ve bunların, eee, erken olması çocuğu olumsuz etkiliyor.
Hmm.
Eee, dolayısıyla, eee, psikososyal bazı sorunlar oluyor. O yüzden biz erken ergenliğin olmasını çocuklarımız için hiç istemiyoruz.
Ve şimdi mesela erken ergenlik deyince evet ben de ya arkadaşlarımın çocukları ergen tabii ki şimdi. Yani onlar da böyle çocuklarına ergen diye sesleniyorlar ve onları tanımlarken <laughs> evet aynen evde bir ergen var diye düşünüyor.
Zor bir süreç. Çok zor bir süreç ergenlik. Evet.
Yani o zaman anlıyorum tabii ki ne demek istediğini.
İşte düşünün onları, eee, yedi sekiz yaşlarında, eee, yaşamayı.
Çok erken.
Hani bu erken bir şey. Eee, her şey zamanında güzel.
Bizi izleyen izleyicilerimize peki neyi tavsiye edersiniz? Evde gerçekten e, hem ergen hem de e, işte belki obeziteye yakın mı demem lazım bilmiyorum.
Hı hı.
E, kilo problemi olan, doğru, çok teşekkür ederim beni kurtardığınız için.
<chuckles>
Kilo problemi olan çocuklara, çocuklarına nasıl davranmalılar sizce?
Eee, öncelikle, eee, her çocuğun, eee, kilo ve boy izleminin olması lazım. Eee, bazen obez, eee, oluyor çocuklar ama aileler fark etmiyor bunu. Eee, bize başka bir nedenle geliyorlar. Eee, biz diyoruz ki evet obez bu çocuk. A, hocam öyle mi? Biz hiç biz yani çünkü, eee, obez çocuk aslında bazen de evet sağlıklı olarak algılanıyor. Bu çocuk, eee, iri yapılı, kolay hasta olmaz, sağlıklı ama öyle olmuyor işte. Eee, ilk önce bir, eee, doktor kontrollerini aksatmasınlar. Böyle bir olay olduğunda doktor zaten obez olduğu konusunda onları uyaracak. Eee, onun dışında, eee, abur cuburu burada çok kez söyledim. Eee, abur cuburu gerçekten hiç istemiyoruz. Yani, eee, bir sürü, eee, zararları var. Eee, bir zararı da bunun obezite. Eee, abur cubur hiç eve almayalım. Hamur işi, eee, çok yapmayalım evde. Annelerimiz öyle, eee, yedirmeyi seviyor aslında. Eee, ama sağlıklı beslensinler. Yani etini, sütünü, yoğurdunu, balığını onları güzel yesinler tabii ki. Spor olmazsa olmazımız. Evde olsa bile biraz hareket etsinler. İşte, eee, müziği açıp oynayabilirler, eee, hiçbir yere gitmiyorlarsa eğer. Eee, bunlara dikkat edelim. Ergenlik evet, eee, başlı başına, eee, ayrı bir sorun. Ergenlere karşı anlayışlı olalım. <chuckles> Ergenlik geçicidir. Eee, onları kaybetmemek için, eee, onların tarafında olalım hep. Anlamaya çalışalım. Eee, geçecek ama. <chuckles>
<laughs> Tamam peki. Ne kadar sürüyor bu arada gerçekten?
Eee, ergenlik, eee, üç seneye kadar, üç beş sene arasında, eee, uzayabiliyor.
üç dört sene falan mıdır? Geçer.
Evet. <chuckles>
Hızlı geçsin inşallah diyeyim. Allah kolaylık versin.
Evet, sorunsuz geçsin.
Aynen öyle.
Eee, zamanında olsun, en önemlisi erken olmasın.
Ee, inşallah. İnşallah. Çok çok teşekkür ederiz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Programımıza da katıldığınız için biz teşekkür ederiz asıl.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Ee, değerli izleyicilerimiz inşallah sorularınıza cevap bulabilmişizdir ve doğru soruları sorabilmişizdir. Sohbetimizin sonuna geldik ama programımız biliyorsunuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen.